Es-salatu imadü'd-din demiş. Namaz dinin direğidir. Hadis-i şerifini referans almış. Serlevha yapmış. Namaz, bakınız burada bir temsil dürbünü var arkadaşlar. Namazın hakikatini bize yaklaştıracak. Lütfen buraya dikkat dinleyin. Namaz ne kadar kıymetdar ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir masrafla kazanılır. Evet, bu kadar kıymetli bir namaz çok ucuz ve az bir masrafla karşılanıyor arkadaşlar. yirmi dört saatte bir saate tekamül ediyor. Abdestle de kafi. İnsanların gün içinde yaptıkları bütün işleri, yani bütün işleri iyi niyetler ve bu amellerini iyi niyetler haline dönüştürüyor arkadaşlar. Öyle bir namaz ve gün içindeki her şeyini ibadet hükmüne getiriyor. Şunu da söylemek istiyorum. Hani biz çalışıyoruz bu ibadettir diyen arkadaşlar var ya. Yani bize kızsınlar madem böyle. Arkadaşlar dinden bizim anladığımız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan ve Kur'an-ı Azimüşşan'dan anladığımız ifade bu ki beş vakit namazını kılmayan insan helal dahi olsa gün içinde yaptıklarından hesap verir. Çünkü Allah'ın malında ve mülkünde sen kendi malın ve mülkünmüş gibi bir tasarruf ettin diye sorarlar adama. Anlayabildiniz mi? Evet. Demek ki namaz farkındalık şuurunu da ortaya çıkarıyor. Şimdi hem namazsız adam ne kadar divane ve zararlı olduğunu, deli arkadaşlar ve zararlı olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kat'i anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, gör. Bir zaman bir büyük hakim, bir zaman bir büyük hakim idareci iki hizmetkarına her birisine yirmi dört altın verip iki ay uzaklıkta has yani özel ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Ve onlara emreder ki ve onlara emreder ki şu para ile yol ve bilet masrafı yapınız. Hem oradaki meskeninize yani yerinize lazım bazı şeyleri mübaya ediniz, satın alınız gittiğiniz yere. Bir günlük mesafede bir istasyon vardır. Hem araba, hem gemi, hem şimendifer tren, hem tayyare, hem uçak bulunur. Sermayeye göre binilir. Dünyada böyle değil mi arkadaşlar bu işler? İnsan dünyada sermayesine göre yolculuk yapıyor değil mi? Bazı insanlar on saatte gidiyor, bazı insanlar bir saatte gidiyor. Öyle değil mi? Bak bu iş böyle. Belki yarın bir gün ışınlama çıkacak. <laughs> Bazı insanlar bir anda gidecekler bir yere. Durumları nispetince. Şimdi bundan sonra temsillerin izahı gelecek arkadaşlar. İki hizmetkar ders aldıktan sonra birisi bahtiyar idi ki, talihli idi ki istasyona kadar bir parça para masraf eder. Fakat o masraf içinde efendisinin hoşuna gidecek öyle güzel bir ticaret elde eder ki sermayesi birden bire çıkar. Öteki hizmetkar bedbaht, kötü bahtlı, talihsiz serseri olduğundan istasyona kadar yirmi üç altınını sarf eder. Bunlar izahı gelecek arkadaşlar. Azıcık sabır.
Ve kumara ve numara verip zayi eder, hepsini israf eder, bir tek altını kalır. Arkadaşı ona der, yahu şu bir tane liran kaldı, şu liranı bir bilete ver, ta bu uzun yolda yayan ve aç kalmayasın. Hem bizim Efendimiz kerimdir, sonsuz cömerttir, belki merhamet eder, ettiğin kusuru affeder, seni de tayyareye bindirirler, bir uçağa bindirirler, bir günde mahalli ikametimize gideriz. Yani bir günde kalınacak ve gitmek istediğimiz yere gideriz. Yoksa iki aylık bir çölde aç, yayan, yalnız gitmeye mecbur olursun. Evet. Acaba şu adam inat edip o tek lirasını bir define anahtarı, anahtarı hükmünde olan bir bilete vermeyip muvakkat, geçici bir lezzet için sefahate sarf etse, yani yasak zevklere, yasak eğlencelere sarf etse gayet akılsız, zararlı, bedbaht yani talihsiz olduğunu en akılsız adam dahi anlamaz mı? Şimdi buralar arkadaşlar temsillerin ifadeleri. Ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim. Demek ki nefis namazdan hoşlanmıyormuş arkadaşlar. Nefsi nasıl tarif edeceğiz? İnsanın kendisi. Yani insanı maddi ve manevi zevklere meftun eden, onun peşinden koşturan bir duyu arkadaşlar nefis. E tabii ki bir boyunduruk altına, bir sistem altına girmek istemeyecek. O yüzden nefis verilmiş. Yani sınav noktasında verilmiş. Enaniyetle siz her şey benim diyeceksiniz. Ene lokomotifine bineceksiniz. Nefisle dünyadaki o gelip geçici olan üç beş kuruşluk lezzetleri size güzel gösterecek. Onların peşinden gideceksiniz. Sonra onlar sizi yarı yolda bıraktıkları zaman, hastalandığınız zaman, onların size ait olmadığını, onlara eliniz yetişemediği zaman bunlar Allah'a aitmiş diyeceksiniz. Demek ki nefisle enaniyet o başıboş şeylerin peşinden koşup Allah'ın kendisini size tanıttırmak için gönderdiği iki tane duygumuş arkadaşlar. İşte ey namazsız adam ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim. O hakim Rabbimizdir. O idareci vardı ya gönderen, o Rabbimizdir. Her şeyi terbiye eden, kanun, mizan, nizam ve intizamı altında tutan Allah'ımızdır. Ve Halık'ımızdır. Her şeyin yaratıcısı olan Allah'tır. O iki hizmetkar yolcu ise biri mütedeyyin, dindar, namazı şevkle kılar, namazı çok istekli kılar. Diğeri gafil, namazsız insanlardır. O yirmi dört altın ise yirmi dört saat her gündeki ömürdür. O has çiftlik ise cennettir. O istasyon ise kabirdir. O seyahat ise kabre, haşre, öldükten sonra dirileceğimiz yere ve ebede, sonsuzluk alemine gidecek beşer yolculuğudur.
Amele göre, takva kuvvetine göre, yapılan işe göre, Allah'a yakınlık kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecede, farklı farklı derecelerde kat ederler. Öyle değil mi? Bakıyorsunuz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam mesela Ayetel Kürsü ile alakalı bir sır var. Onu da söylemek isteyeceğim sonra. Ayetel Kürsü'nün sırrına varmak isteyenler için şöyle bir şey söylüyor. Daha sonra ama izah edeceğim. Eğer arada ölüm olmasaydı cennete direkt gider diyor Ayetel Kürsü'yü sürekli okuyanlar için. Demek ki içerisinde öyle bir mana var arkadaşlar. Az kaldı, sabredin. Bir kısım ehli takva berk gibi, bir kısım ehli takva şimşek gibi bin senelik yolu bir günde keserler. Bir kısmı da hayal gibi elli bin senelik bir mesafeyi bir günde geçerler. Kur'an-ı Azimüşşan şu hakikate iki ayetiyle işaret ediyor arkadaşlar. Me'ariç suresindeki ve Secde suresindeki ayetlerle buna. Gökten yere kadar her işi düzenleyip yönetir. Sonra bütün bu işler sizin hesabınıza göre bin yıl tutan bir günde ona yükseltilir. Secde ayetinde. Me'ariç suresindeki dördüncü ayette de melekler ve ruh onun arşına miktarı elli bin sene olan bir günde yükseltilirler ayeti. Ayetiyle ispat eder. O bilet ise namazdır. Bir tek saat beş vakit namaza abdestle kafi gelir. Bir saat sadece arkadaşlar. Bir saat abdestle kafi gelir. Acaba yirmi üç saatini şu kısacık hayatı dünyeviyeye sarf eden, kısacık şu hayatı dünyeviyeye sarf eden yirmi üç saatini ve uzun hayatı ebediyeye, o sonsuzluk hayatında bize verilecek mükafatlar diyarına bir tek saatini sarf etmeyen ne kadar zarar eder, ne kadar nefsine zulmeder, ne kadar hilafı akıl hareket eder. Akılsız bir vaziyette hareket eder, öyle değil mi? Küçücük menfaatinizin peşinde insanlar sizi koşturmuyorlar mı? Az bir ücretler karşılığında, istedikleri kadar istedikleri saat. Acaba ücreti mi azdır ki insanlar o tarafa dönmüyorlar arkadaşlar? Evet. Zira bin adamın iştirak ettiği bir piyango kumarına yarım malını vermek akıl kabul ederse, adam yarım malını kumara veriyor değil mi yani? Oradan kazanmak ümidiyle. Yani düşünün, bir piyango kumarı var bu zamanda. Belki yirmi milyon kişi, otuz milyon kişi katılıyor ona yani. Adam hayatının yarısını, sermayesinin yarısını ona veriyor değil mi? Evet, burası böyle. Zira bin adamın iştirak ettiği bir piyango kumarına yarım malını vermek akıl kabul ederse, halbuki kazanç ihtimali binde birdir bunun. Sonra yirmi dörtten bir malını yüzde doksan dokuz ihtimalle Kazancı musaddak olan, yani kazancı mutlaka peygamberlerle, evliyalarla, sadıklarla, Allah dostlarıyla tescillenmiş ve ayetle tescillenmiş olan o hazineyi ebediyeye vermemek, ebedi sonsuz cennet hazinelerine vermemek ne kadar hilaf akıldır, akla ve ilme ve hikmete aykırıdır. Ne kadar akıldan uzak düştüğünü kendini akıl zanneden adam anlamaz mı? Halbuki namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Namazdaki abdestin hikmetleri, namazın içerisindeki ruhun hikmeti arkadaşlar. Nedir biliyor musunuz ruhun hikmeti? Cesediniz geldiği menba olan topraktan sürekli beslenmekte. Yani kendi kaynağından beslenmekte cesediniz. Dolayısıyla iki öğün cesedinizi aç bırakırsanız halsizleşir, hastalanmaya başlar. Peki ruh nereden geldi arkadaşlar? Ulvi alemden. Cenab-ı Hakk'ın ulvi mekanından geldi. O yüzden kalpler Allah'la buluştuğu zaman sekinet buluyor işte arkadaşlar. Ve namaz insanı beş vakit Allah'la buluşturup ruhsal huzura da kavuşturuyor. Şimdi ruhsal huzura kavuşan insanlar bedensel sıkıntılar da yaşamamaya başlıyorlar. Şimdi değil mi? Ruh ve sinir hastalıkları diyorlar değil mi? Bak başında ruh var. Ya da ceset hastalandığı zaman şöyle bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki yüzde yetmişi sinirsel ve stresle alakalı diyorlar değil mi? Bakın ruhun yapılanmasından bahsediyor aslında. Yani ruhunuz coşu furuşa gelmiş, Allah'ın huzurunda Allah'a uygun vaziyet takılmaya başladığı zaman cesedinizin hormonları da düzgün vaziyette çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Ve cesedinizin hormonları düzgün vaziyette çalışmaya başlayınca cesedinizin mineral, protein yapılanmalarına kadar, kas yapısına kadar her şeyiniz düzgün çalışmaya başlıyor. Evet. Peki hastalıklar niye geliyor diye sorabilirsiniz. Başımıza gelen musibetlerin niye geldiğini söyledik. Onlar Cenab-ı Hakk'ın şefkat tokatları. Onları bizi dövmek için değil, sakındırmak için gösteriyor arkadaşlar. Evet. Ve insanlara bir zaman biçmiş, bir ihtiyarlık zamanı biçmiş, yanına, huzuruna, kendi rahmetine almak istiyor. Demek ki büyük bir rahatı var, aklın da büyük bir rahatı var. Hem cisme de o kadar ağır bir iş değil, hem namaz kılanın diğer mübah dünyevi amelleri güzel bir niyetle ibadet hükmünü alır. Beş vakit Allah'ın huzurunda Allah'ı hatırlayan, peygamberi ve Kur'an'ı hatırlayan insanlar Allah'a ve peygambere uygun yaşamaya başlamalılar. Eğer yaşayamıyorlarsa namazın nurunu ve ruhunu da artık anlayamamışlar demektir arkadaşlar. Demek ki namaz imandan sonraki en büyük hakikat. Hakiki imanı elde etmek isteyen namazla bunu taçlandıracak. Hakiki imanı elde eden de kainata meydan okuyacak.
Bu surette bütün sermayeyi, ömrünü ahirete mal edebilir. Fani ömrünü, bu gelip geçici ömrünü bir cihette ibka edebilir. Baki, sonsuz hale beş vakit namazla getirebilir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allah eksikliklerden uzaktır. Her işi hikmetli, yerli yerince yapar. Onun bize öğrettiğinden başka ilmimiz, bilgimiz yoktur. El Fatiha.